Kellezi o kimse gibi ki merra ala qaryetin bir beldeye uğradı ve hiye o belde haviyetun yıkılmıştır. Hara, virane olmuştur. Ala uruşiha tavanının üzerine. Arş, uruş, e, tavan, sakf demek. Tavanı üzerine. Neyi kastediyor burada? Yani altı üstüne altı üstüne gelmiştir anlamında. Tavanı üzere çökmek demek e, altın üstüne gelmesi bizdeki ifadeyle. Kale dedi ki enna yuhyi hâzihillahu ba'de mevtiha. Yani Allah bunu ölümünden sonra nasıl diriltecek? فَأَمَاتَهُ اللّٰهُ مِئَةَ عَامٍ Allah onu yüz sene öldürdü. ثُمَّ بَعَسَهُ Sonra diriltti. Kale kem lebist? Dedi ki ne kadar bekledin bu halde? Dedi ki kâle lebistu yevmen ev ba'da yevm. Bir gün veya bir günden daha az bekledim. Oysa yüz sene yatmış yani. Kâle Allah dedi ki bel bilakis lebiste mi'ete amin. Yüz sene boyunca bu halde bekledin. Fanzur bak ila ta'amike yiyeceğine ve şarabike içeceğine lem yetesenneh yıllanmamıştır. Yani yıllar onu eskitmemiştir. Ee, yılların geçmesi onları çürütmemiştir, onları eskitmemiştir. Vanzur bak ila himarike eşeğine bak ve linec'aleke ayeten linnas. Ta ki biz seni insanlara ayet kılalım, delil kılalım. Vanzur ila'l izami kemiklere bak keyfe nunşizuha. Biz onu nasıl yerden kaldırıyoruz, yükseltiyoruz. Thumma neksuha sonra ona giydiriyoruz lahmen et giydiriyoruz. Felemma tebeyyene lehu ne zaman ki onun için açığa çıktı kâle a'lemu dedi ki ben biliyorum ennallaha ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah'ın gücü her şeye yeter. Şimdi bu yine şaşılası kıssalardan bir tanesi bu kıssadır. Kıssamızın özü ne? Bir tane adam. Bu adam kim? Biz bunun kim olduğuna dair ne Kur'an'dan ne sünnetten hiçbir bilgimiz yok. Ama İsraili kaynaklara göre bu Üzeyr aleyhisselam. Yani bu başından bu kıssa geçen kişi Üzeyr e, aleyhisselam e, peygamberlerden bir tanesi olduğu söyleniyor. Biz bilmiyoruz. Salih bir insan da olabilir, bir peygamber de olabilir. Allahu alem. Bir beldeye uğruyor. Bakıyor ki o belde virane olmuş. Darman duman olmuş. Sonra o beldeye bakıyor diyor ki "Kâle ennâ yuhyi hâzihillâhu ba'de mevtihâ." Allah bunu ölümünden sonra nasıl tekrardan diriltecek? Dikkat ederseniz bu bir şüphe ifadesi değil. Ne diyor? Keyfe. İnsan bir şeyin keyfiyetini soruyorsa ona inanıyordur. Onun nasıllığını soruyordur. Enna burada keyfe, keyfe anlamında zaten enna biliyorsunuz. Yani acaba mesela şöyle sorsaydı bu soruyu, hel yuhyi yuhyillahu hazihil beldete ba'de mevtiha deseydi bu şüphe olurdu. Yani Allah burayı diriltir mi? Onu sormuyor. Allah burayı nasıl diriltecek? Yani diriltmeye inanıyor zaten. Ama keyfiyetini keyfiyetini merak ediyor. Bu dirilirken nasıl dirileceğini merak ediyor. Yerhamukallah.
Allah azze ve celle de ona bir ders vermek istiyor. Yani bunun nasıl olacağını gösteriyor. Onu uyutuyor. Ashab-ı Kehf'i üç yüz sene uyuttuğu gibi bu zatı da Allah azze ve celle uyutuyor. yüz senelik bir uykudan sonra onu diriltiyor. Ne kadar uyudun diyor. Bir gün ya da bir günden daha az. Allah azze ve celle diyor hayır sen tam yüz sene boyunca uyudun diyor. Şimdi yüz sene geçmiş aradan, bak bakalım şeyine diyor. Yiyeceğine ve içeceğine bak. Demek onun yanında yiyecek içecek var. Eskimemiş diyor. Hiçbir şey olmamış. Sen uyuduğunda nasıldıysa o şekilde. Oysa üç gün bir yemeğin bozulması için yeter. Ama yüz senedir duruyor. İlginç. Sonra diyor ki eşeğine bak. Sonra kemiklere bak. Şimdi demek ki yanındaki o eşek ve yanında bulunan diğer şey hepsi kemiğe dönüşmüş. Hem ölmüş hem ceset olmuş. Allah azze ve celle ne yaptı? Allah azze ve celle o cesedi tekrar kemikleri ayaklandırdı. Birbirine geçirdi. Sonra üzerine et giydirdi. Onun normal hale getirdi. Neyi göstermek istedi Allah azze ve celle ona? Ben dilersem bir şeyi hiç bozulmadan o şekilde muhafaza ederim yıllarca, öyle kalır. Ben dilersem bir şeyi çürütürüm, çürüttükten sonra yine aslı haline getiririm. Çünkü bunları yaratmak, muhafaza edip sonradan tekrar diriltmekten daha zordur düşünen bir insan için. Yaratmak mı daha zordur? Yarattığını muhafaza edip bozulduğunda tamir etmek mi daha daha zordur? İcat etmek, var etmek her zaman daha zordur. Allah diyor ben hem bu güce sahibim hem de bu güce sahibim. Ona bunu gösterdi. O da bu manzarayı görünce فَلَمَّا تَبَيَّنَ لَهُ ne zaman ki bu manzarayı gördü قَالَ أَعْلَمُ أَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Dedi ki ben biliyorum ki Allah'ın gücü her şeye her şeye yeter. Dedi. Bu bir şey, bir kıssa bize anlattı. Allah'ın öldükten sonra insanları nasıl dirilteceğine dair Allah azze ve celle'nin kudretini bize anlatan şeylerden bir tanesi. E, ayeti kerimelerden bir tanesi. Sonra benzerini İbrahim Aleyhisselam için anlattı. iki yüz altmışıncı ayeti kerime. Ve izkâle İbrahimu, hani İbrahim demişti, Rabbi erini, Rabbim bana göster, keyfe tuhil mevta, sen ölüleri nasıl diriltiyorsun? Kâle evelem tu'min, dedi ki inanmadın mı ey İbrahim benim ölüleri dirilteceğime? Kâle bela, dedi ki bilakis ben inanıyorum. Velakin lakin liyatmainne kalbi, kalbim mutmain olsun diye ben bunu istiyorum dedi. Kâle dedi ki fehuz erba'aten mine't-tayri, dört tane kuş al. Fasurhunne ileyke, sonra onları Bu surhunne e, bir farklı farklı anlamlarda kullanılmış Arap lügatında. Mesela katta'a anlamında kullanılmış. Katti'uhunne yani onları parçala, onları kes anlamında. İki, evthikhunne anlamında kullan, onları bağla. Tabi Araplar genelde kesme, kesmek için bağlamak da diyorlar. Hani bir şeyi bağladığında onu keseceğin için onları bağla mesela. Ses anlamında kullanılmış. Ses anlamında. Yani bu kelimenin aslı olan sara kullanıldığında bazen ey savvata yani ses çıkardığı, seslendiği anlamında da kullanılmış. Onlara seslen e, olabilir mesela. Bir de emale anlamında kullanılmış. Bir şeyi meylettirmek. Yani onları meylettir e, kendine anlamında da kullanılmış. Şimdi bu anlamları hepsini bilelim. E, bu anlamlardan bir tanesi zaten kıssanın içinde kendiliğinden belirginleşecek. Yani ya bunu bağla, ya kes, ya kendine meylettir, ya bunu seslen çağır. Thumme sonra ic'al, sonra kıl ala kulli cebelin, her dağın üzerine minhunne onlardan cüz'en bir parça kıl. Yani dört tane kuşu al, bağla veya kendine meylet, sonra her birini götür bir cüz'ünü bir dağın üzerine koy. Thumme sonra ud'uhunne, onları çağır, seslen onlara gelin de ye'tineke sa'ya, sana koşarak geleceklerdir onlar. Ve'alem, bil ki ennallâhe, muhakkak ki Allah azizun hakim. Aziz yani emrinde galip olan, hakim işleri yerli yerine yerleştiren, hikmet ve hüküm sahibi olandır. Şimdi İbrahim Aleyhisselam için aynı biraz önceki ayette söylediğimiz şey geçerli. Haşa İbrahim Aleyhisselam Allah'ın varlığı nasıl dirilteceği konusunda bir şüphesi yok. Çünkü o da ne dedi? Keyfe dedi. Nasıl? Yani aslına inanmış ama keyfiyetini merak ediyor. Allah Azze ve Celle aklımızda hiç şüphe kalmasın diye İbrahim'e sordu. İnanmadın mı ey İbrahim? Ee, dedi. İbrahim Aleyhisselam dedi haşa, ben sadece kalbim iyice mutmain olsun, e, yakinimi artırayım e, diye bunu istiyorum dedi İbrahim Aleyhisselam. Demek ki bir insan inandığı bir şeyde iyice mutmainliğe erişmek için, iyice yakine ulaşabilmek için Allah'tan bunu isteyebilir. Bu akidede veya inançta bir şüphe, şüphe anlamına gelmez. Sonra Allah ona ölüleri nasıl dirilttiğini e, göstermek göstermek istedi Allah Azze ve Celle. E, dedi ki İbrahim Aleyhisselam'a dört tane kuş al. Şimdi cumhur ulema, cumhur müfessirin diyorlar ki burada kasıt şu. Bu dört tane kuşu kes, parçalara böl. Sonra götür bu kuşların her bir tanesini bir tane dağın başına koy. Sonra gel aşağıya çağır. Ey kuşlar gelin de onların sana koşarak geldiğini göreceksin. Bu parçalanmış kuşları bir araya getirip sana getiren Allah aynı şekilde bu parçalanmış bedenleri de istediği zaman bir araya getirecek ve kıyamet gününde diriltecek. Bu bir tanesi. Hangi anlamları almışlar? Bağlamak, kesmek, doğramak anlamlarını almışlar. Bir de Ebu Muslim Ee, bu da diyor ki, bunu Menar tefsirinde naklediyor ondan. O da diyor ki buradaki kastedilen şey hani bu seslenmek, kendine meylettirmek anlamı var ya. Şimdi kuşbazlar kuşları kendilerine alıştırıyorlar. Hiç kuş besleyen gördünüz mü bulunduğunuz çevrede? Kuşlar mesela öyle kuşlar var ki İstanbul'a getirip bırakıyorlar. İstanbul'dan Mardin'e, Diyarbakır'a, Bingöl'e kuş geri dönüyor e, tekrardan. Eğer sahibine alışmış olan bir kuşsa, hatta bu işin ticaretini yapanlar var. Adam kuşunu kendine alıştırmış, götürüyor, satıyor e, kuş kuşçu kahvesinde. Kuş kanatları da çekilse, e, ondan sonra hani yolunsa da iki ay sonra kuş kendine geldiğinde tekrar ilk havalandığında tekrardan sahibine sahibine geri dönüyor. Burada kastedilen budur diyorlar. Allah azze ve celle ona diyor ki kuşları kendine alıştır. Alıştırdın, alıştırdım. Sonra götür onları dağın tepesine bırak, uzak bir yere. Sonra seslen, kuş senden duyduğu ilk sesi işittiği zaman sana tekrardan geri gelecek. Sen ki kuşlarla biraz ilgilendin, onları kendine alıştırdın, senin sesini duyduğun anda sana geldiler. Allah bütün bu ruhların sahibidir. Allah bütün bu cesetlerin sahibidir. Sura üfleyip hepsini kendine çağırdığında hepsi mezarlarından kalkıp Allah azze ve celle'ye akın akın tekrardan gelecekler. Kuşların sana geldiği gibi diyorlar. Bu mana var. Yani açıkça İbrahim Aleyhisselam'ın sorduğu soru ve verilen cevaba bakıldığı zaman bu ikinci mana daha şey, daha böyle yerli yerine oturan bir mana. Çünkü zaten hani şeyler parçalanmış olan bir kuşu Allah azze ve celle'nin diriltmesi, İbrahim Aleyhisselam zaten bunu biliyor. Sadece bunun keyfiyetinin nasıl olacağını bilmiyor İbrahim Aleyhisselam. Yani sorduğu sorudan İbrahim Aleyhisselam zaten Allah'ın onları bir şekilde dirilteceğini biliyor. Şimdi burada İbrahim Aleyhisselam mesela insan kendi kendine düşünse Allah cesetleri nasıl diriltecek? Topraktan hepsini tekrar parçaları bir araya toplayacak. Ondan sonra kaldıracak Allah Azze ve Celle. Doğru mu? Zaten onun aklında, yani normal bir insanın ilk aklına gelecek olan bu. Lakin bu ikincisi biraz daha insanın çok üzerinde düşünmediği ama insanın kalbini daha fazla mutmain eden. Kendisine alıştırılmış olan bir kuş sese nasıl geliyorsa bütün ruhların sahibi olan, Rablerine alışmış olan, onun katından yeryüzüne inmiş olan ruhlar sur ile çağrıldıkları zaman kuşun sahibine geldiği gibi akın akın Allah Azze ve Celle'nin huzuruna gelecekler. Tabi Allah Azze ve Celle en doğrusunu bilir. Hani bu konuda merfu bir tefsir olmadığından ötürü birinci tercih edilebilir, ikinci de tercih edilebilir. Çünkü ikisi de gayeye hizmet eden, Allah'ın kudretini anlatan, Allah'ın kudretini anlatmaya yeten şeylerdir diyebiliriz. Evet.
Hatta e, bu bununla alakalı e, hani ben bir önceki ayete de söyledim. Bunlar şek. E, şek değil. E, çünkü keyfeden zaten bu anlaşılıyor. Allah Resulü de ashabına diyor. Yani İmam Buhari ile Müslim rivayet ediyor. Nahnu ahakku bişşekki min İbrahim diyor. Biz İbrahim'den şüpheye düşmeye daha hak sahibiyiz diyor. Ne demek bu? Yani biz bile şüpheye düşmemişsek eğer nasıl İbrahim'in şüpheye düştüğünü düşünebilir bir insan? Eğer biri şüpheye düşecekse şüpheye düşmeye hak sahibi olan en fazla kişiler bizleriz e, diyor. Nasıl olur da İbrahim Aleyhisselam'ın şüpheye düştüğü düşünülür? Bu iki tane ayet-i kerimenin toplamından ortak olaraktan çıkarabileceğimiz bir bir nokta şudur. Müslümanın bu tip konularla ilgili kafasının takılması, aklına bir takım soru işaretleri aklında oluşması, bu onun imanının zayıflığından ya da onun imanında bir şüphe, bir sorun olduğundan dolayı değildir. Bu her insana olabilecek olan şeylerdendir. Yani bir insanın iman esaslarından herhangi biriyle ilgili daha fazla mutmainlik istemesi, daha fazla kalp e, şeyi, kalbinin yakine ulaşmasını istemesi, bunun adı şek değildir, şüphe değildir.